Biz dedi başka bir okula gidelim. E ne, ne, ne okulu dedim, niye öyle konuşuyorsun? Dedi ben araştırdım dedi. Hükümet veterinerlerine gittim. Oradan bir işte hayvan sağlığı memurları okulu varmış. Ona girebiliyoruz dedi. Müracaat şartlarını da almış. Okulun şerefi az ama parası çokmuş <laughs> dedi. Ee, tabii bilmiyoruz o sıralar biz e, neye böyle bir şey olduğunu. Yatılı okul dedi. Ben de o sırada işte Konya var. Konya, Samsun, İstanbul. Konya'ya müracaat ettim. Ama bir komşumuz da Zekeriya diye bir arkadaşımız vardı. O daha önce e, Selimiye'den mezun olmuştu. Oraya girmişti. Biz de Konya'ya müracaat ettik. E, iki arkadaş. Sonra yolda geri döndük. O arkadaş bize söyleyen Durmuş Arıduru'ydu. Rahmetli oldu. Bostan bekliyordu. Nereye müracaat ettiniz siz dedi. Biz dedim Konya'ya. Eğer dedi Konya'ya <laughs> müracaat edeceğini bilseydim ben size o şeyi müracaat belgesini vermezdim dedi. Ben yanıma arkadaş ol diye Selimiye'ye götürecektim gezmek için dedi. Neyse sınavlar, sınav olacağız. İşte Ağustos'un yirmi bir, yirmi üç, yirmi dördünde falan sınav var. Yazılı biliyorsun iki gün. O arada da müracaat şeyleri geldi. O diğer Konya'ya gideceğimiz arkadaş da e, bir yerde çalışıyordu. Geri gelmiş köye. Ben de yanına hoş geldine gittim. Ne yapıyorsun falan. Dedi ben dedi sınavım geldi dedi Konya'ya gitmek için. Ne zaman dedim. yirmi birinde dedi. E bana dedim yirmi ikisinde geldi dedim. Daha erken dedim. Hayır dedi ben dedi benimkinde yirmi bir yazıyor dedi. Ben gideceğim dedi. O zaman sen gidersen ben de giderim dedi. Gittik hakikaten onun ona gelen tebliğ doğruymuş, bana gelen yanlış olmuş. Yanlış yazılmış, rastlantıya bak. Sonra o gün sınava gireceğiz işte. Ertesi gün birinci gün sınava girdik. Ben başarılı olmadım, geri döneceğim, gidelim dedi. Ben hayır geldik, gireceğim sınavın sonuna kadar dedi. Kimi orada öğrendi ki meğer bir sekreterin yardımcısı yazmış. Kimi çocuklara yirmi iki yirmi üç yazmış, kimisine yirmi bir yirmi iki Ağustos yazmış. Ve o şekilde veya Temmuz diyelim, o şekilde onlar, onlar sınava giremeyen elli tane kişi öyle geldi. Bu rastlantı biraz şeyler. O sınav sonucunda dedim umutsuzluk yok dedim ya ama bir şey Ya geldik. Babam soruyor, oğlum ne yaptın sınavda diyor şimdi. Ne sordular diyor evde. Babam da inşa dedim ki, baba dedim bana, bize Karacaoğlan'ın koyun meler, kuzu meler, sular hendeğine dolar, ağlayanlar bir gün güler, gamlanma, gam yeme gönül, gam yeme dedi. Bunun hece veznini sordular dedim. Ben de işte üç artı dört dedim, yazdım dört artı. Hemen babama meğer daha sonra dedi ki geldim, akşam oldu, ertesi gün. Sen dedi sınavı kazanmışsın dedi ya. Nasıl olur baba dedim. Orada lise bir öğretmen vardı. Meğer o soruyormuş ne sordular diyerekten. Ona demiş ki aynı şiiri söylemiş. Konuyu da deyince o hemen parmaklarını bir saydı diyor. Senin olan sınavı kazanmış. <laughs> Ve zaman geçti, postacı beni çağırdı, gidecektik. Bir baktım bana bu okula girmeme falan karşıydı. Rahmetli oldu amcam vardı. Ya işte bu aynı o arkadaşın şerefi düşük işte alt bir meslek diyerekten. Arkadaş e, neyse o açmış bizim sınav kağıdını, gururla kazandı diyerekten okumuş. İşte bazı şeyler istiyorlar. E, not, noter belgesi, efendim, sağlık karnesi, bunlar için çıktık.
Sağlık. İhtiyarlar.
Tam bir amcam da muhtardı, onun evine geldik. Orada bir adam geldi, hayvan toplayıcı çeşitli şeylerde falan. İşte dedi siz nereye gidiyorsunuz diyor, yapınca bize gidiyor. Oğlan dedi veteriner okulunu işte hayvan sağlığı kazandı da oraya e, götürüyoruz dedi, şey haritalarda. Ya dedi veteriner hekim olsaydı daha iyiydi dedi. Ya o okula dedi hiç dedi. Üçüncü, be, beşinci, üç kişi böyle hayır diyor. Neyse ben yıl, biz yılmadık gittik. Notere gideceğiz. Neyse bir arkadaşla noter, o da ayrı bir şey bulduk. Ve çıktık yola, Isparta'ya gittik. Tam teşekkür hastane olacağız. Ben dedi namaz kılacağım şurada duruyoruz dedi. Sen dedi bir dilekçe yaz da dedi, rapor alalım dedi. Neyse bir kağıt aldık, beyaz kağıt, oturuyoruz şimdi. Ben de zannediyorum ki babam birine yazdıracak dilekçeyi, alıp götürüp vereceğiz. Öyle deyince ben şimdi oturdum. Ya lise birde okumuşum bir senede. İşte diyor. Dedim bura Isparta Valiliği olduğuna göre valilik buranın idarecisi. Dedim ki hemen Isparta Valiliğine diye yazdım.
Ondan sonra altına düştüm. Konya Veteriner Hayvan Sağlığı Memurlar Okulu'nu kazandığımdan okulda tarafından istenilen tam teşekküllü hastane raporu verilmesi için, rapor verilmesi için gereğini arz ederim dedim. Tarih attım. İşte babamın adına oğlum kazandı, imzaladık. Tamam yazdım. Koşa koşa geldik şeye. Tam da o arada valilik kapanıyormuştu. Mahiyet memurları var. Hemen okulları havale ettiler neyse. Sağlık müdürlüğüne, hastaneye oraya kaydoldu. Ama orada göz ve kulak yoktu. Tuttuk. Şeye gittik bu sefer. Burdur'a gittik. Burdur'da da bir dilekçe yazacak uzman olmuştum artık. <laughs> Ama bize takılanlar öğretmen okulunu onu bitirmek üzere birkaç kişi daha vardı. Onlar da kardeşler için gelmişler. Orada benim dilekçeyi örnek alarak yaptılar. Neyse oraya gittik geldik. Babam diyor ki sen çok büyük adamsın diyor ya. Senin dilekçene bak öğretmenler bile yazamadılar, hep onu örnek olarak aldılar. <laughs> Yani velhasılı geldik okulumuza kaydolduk. Gittik. Tabii Konya Veteriner Okulu'na geldik. Çok güzel bir yerde. Hayvan işte Konya arasında okuyoruz. E, ders çalışma bütün herkes pekiyle mezun gelmiş orada. İyiyle mezun olan çok ortaokulda bitirmişler. Liseden bizim gibi öyle beş altı kişi vardı. Ve herkes çalışırdı. Yani bizden büyük o Coşkun var diye bir ara Sivas.
Coşkun Hançer mi?
Ha. Ne çıkacak diye sorardık. Birinde parazitler kitabı. Her konuyu dedi bu önemli, bu önemli, bu önemli, bu önemli, bu önemli dedi.
Bütün hepsi önemli.
Baktım kitapta hiç boş atlama yeri bırakmıyor. <laughs> Biz de bırakmıyoruz da. Ondan sonra bu şekilde Konya'da tabii yine bir anatomi hocamız vardı. Bir gün dedi ki bu Mehmet Konur diye sonra oğluyla çalışmak durumunda kaldık sahada. Oğlu da veteriner hekim olmuştu onun. Hatırlarsın anatomi hocası.
Mehmet Çakır mı?
Mehmet, ha, Mehmet
Mehmet Ali Çakır.
Mehmet Ali Çakır.
Çakır pardon. Mehmet Ali Çakır.
Mehmet Ali Çakır. Biz ona Kongur deriz.
He, Konur diye bir lakap, sizler öyle söylüyordunuz.
Onun bizim sınıftan lakap takıldı.
Mahalle arkadaşımız.
Bizim
Sonra o arkadaş tabii dedi ki bizde de anatomi kitabı verildi. Hoca yazdırıyor. Çok zor. Ama bir şekilde ben anatomi terimlerini öğrenmeyi atlattım. Öğrendim. Çok da faydalı oldu. Okulda iki kişi oturuyoruz sınıflarda. Kapaklı sıralar var. Herkesin kapağı ayrı ayrı. Hepsi de aynı biliyorsunuz. Kapağı kaldırdığım kitaplar var. Hoca dedi ki kanın dedi Latince adını kim biliyor dedi. Kim birini söylesin dedi, sınıftayız. Ondan sonra herkes, ben hemen kapağı şöyle tuttum, kaldıracaktım, vazgeçtim, parmak kaldırdım.
Kaldıracak.
Dedi, söyle dedi.
Dedim Hema, birinci adı Hema, iki tane adı var Latince, bir de Sanguis dedim. Hoca hemen beni tebrik etti. Ama bütün en çalışkan, en süper çocuklar vardı hele bir tane bizim. Ya bunu nereden öğrendi, nasıl? Kitapta yazıyor olmayan, yani kitaba da okuduğum için, hatta üçüncü sınıftaki ağabeyler diyelim veya benimle yaşıtlar da ben devre kaybettiğim için ama yine de büyük çocuklar vardı e, bizde. Ya bu çok çalışıyor diyorlardı. Oysa okuduğum aynı aynı şeydi. Fakat böyle birkaç kez hocaların ilgisini çeken şeyleri yaptık. Bir hoca gelmişti bize, dedi ki efendim dedi bu okuldan dedi işte bizi eksik bilgilenmelerin girdi. Ya orada etütlere geliyor. Dedi lise diplomanızı almanız lazım dedi. Başka bir okula girer üniversiteye. Böyle bir şey yok. Oysa böyle ben de hemen çıkar çıkmaz lise diplomasına müracaat ettim. Isparta'da devam ettim. O arada tayinim çıktı. Siirt'e gittim. Orada da iki dersim kaldı Isparta'da, veremedim. Oraya onu naklettim, istedim. İl Milli Eğitim Müdürü'ne çıktım ben yolda. Ne yapacaksın oğlum dedi, yani sen bu dedi bu lise diplomasını oraya naklediyorsun. Efendim dedim burada olursa ben dedim üniversite sınavına müracaat etme şeyim var böyle böyle bunun için. Dedim ben işte hayvan sağlığı memurları mezunuyum. Oğlum dedi sizin dedi şey şart değil ki dedi lise mezun olmanız. Siz dedi e, Erzurum Üniversitesi alıyor dedi. Oraya bağlı Elazığ falan da varmış. Dedi müracaat ettiğinizde meslek okullarını alıyor dedi. Şey bunların sınavı geçti ama dedi Orta Doğu Teknik Üniversitesi de alıyor siz dedi. Oraya müracaat edebilirsin dedi. Tuttum orta, oraya müracaat ettim. Geldi. Meğer genel test yapıyormuş. Genel testte tabii hazırlanamadım. elli dört aldım, altmış alsan giriliyor. Yani bazı haklarımızı biz bilmemezdik, bize tanıtılmamazlık. Arkadaşlar yaşanmış olmadığı için gelip bize aktaramıyorlar. Biz bunu başka benden sonraki e, arkadaşlara soranlara aktardım ama ne kadar faydalı oldu. Daha sonra da üniversite sınavı birleştirdiği için o lise diplomasıyla artık ODTÜ da almamaya başladı. Yani meslek okullarını alıyordu yani. Sonra kaldırıldı. O arada da işte bu e, İmam Hatipleri falan çok mücadele verdi bu tekrar meslek okullarının sınava dahil olmasında. Bu şekilde bizde de yine bir tüzüğümüz vardı. Onu çok mevzuat anlatılıyordu. Anayasa, işte özel idare, hayvan sağlık zabıtası. Buradaki da bunu da özetleyeceğim. Bu buradaki şeyde de hep mezmaz, yapamaz, edemez, yapamaz, yetkisiz. Biz de bu orada bunu çok okumanın nedeniyle etkisinde kaldık. Yıllarca bazen işte yapacağın ama bu dersi sadece geçecek kadar öğrenen arkadaşlar çok aktif oldu. Çünkü kendine sınır koymadığı için. Bu arada tekrar Hasan Babacı e, rahmetli anıyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.